Merhaba arkadaşlar. Bugünkü yapacağımız işlem bereket açma işlemidir. Bu işlemi yaptırmak için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü yapacağımız işlem, paramızın bereketi yoksa, ne kadar çok kazanırsak kazansak da bu kazancımız hiçbir şeye yaramıyorsa, bunun için yapılacak olan bir işlemdir. Bana WhatsApp'tan ulaşırsanız bu işlemle ilgili ayrıntıları sohbetlerimizi yapıp konuşabiliriz. Allah'a emanet olun.